Herkese merhabalar. Beyaz taşlarda Robert Buryne, siyah taşlarda Bobby Fischer. Bu oyun taşların değerini puanlarının değil, konumun belirlediğini bizlere gösteriyor. D dört hamlesiyle oyuna başlamış Robert Buryne, at F altı, C dört, G altı ve G üç hamlelerinin ardından vezir hint savunması fianchetto varyantın oynandığını görüyoruz. C altı, D beş sürüşünü destekleyen, aynı zamanda beyazlar fil G iki çıktığında bu filin etkinliğini kısıtlayan bir hamle. Fil G iki, D beş, C çarpı D beş, C çarpı D beş hamlesinin ardından at C üç hamlesinden sonra fil G yedi, Robert Buryne'den E üç. Elbette ilk tercih at F üç ve fil F dörttür. Bu fili dışarı attıktan sonra E üç sürülmesi tavsiye edilir. Kısa rokla oyuna devam etmiş Fischer. Robert Buryne'den at E iki, at C altı, kısa rok, B altı. Fischer vezir filini nereden geliştireceğine henüz karar vermedi. İsterse C bir H üç çaprazından, isterse fil B yedi, fil A altı olanaklarını elinde bulunduruyor. B üç. Elbette E üç sürüşünü gerçekleştirdiğine göre bu fil ya B ikiden ya da A üçten oyuna girecek. Fil A altı at açmazı alındı. Beyazlar da fil A üç ile E yedi piyonunu açmaza aldı. Fischer hemen kale E sekiz ile açmazdan çıkmış. Vezir D iki. Son derece gereksiz ve yanlış bir hamle. Kale E bir ile açmazdan çıkmak veya A birdeki kaleyi C bire gelmek daha iyi olurdu. Vezir D iki elbette kalelerin bağlantısını sağlıyor ancak bu kalelerle bir kez daha oynamak durumunda kalacak. E beş. Fischer konumu açmaya çalışıyor. D çarpı E beş, at çarpı E beş, kale F D bir. Peki bu konumda hemen piyonu alsaydı ne olurdu? At çarpı D beş, eğer fille alırsa at F üç hamlesinden sonra şah vezir çatalını görüyoruz. Atı alırsa vezir boşta kalır. Peki vezirle alırsa ne var? E ikideki atın boşta kaldığını görüyoruz. Bu nedenle Robert Buryne burada kale F D bir hamlesini tercih etmiş. Şimdi piyon istek altında. Fischer at D üç ile bağlantıyı kesti. Arkadaşlar bu konumda at F dört tercihlerden bir tanesi. Hemen D üçte beyazın oyununu engelleyen bu atı değişme tehdidi. Bir diğer hamle kale A B bir hamlesidir. G yedideki filin gazabından kaçmak. Ancak Robert Buryne burada vezir C iki hamlesiyle çift soruya imza atmış. Fischer oynar, kazanç konuma geçer. Bakalım bulabilecek misiniz? Eğer beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hazırsanız devam ediyorum. At çarpı F iki ünlem. Kale istenerek geldi. Alışlar en iyi tercih. Şah çarpı F iki, at G dört, şah nereye kaçarsa kaçsın G bire gitmiş, at çarpı E üç.
Vezir kale çatalıyla geldi. Vezir D ikiye tekrardan gelmiş. Taşların değerini konum belirler. İstese kaleyi alabilirdi. At çarpı G iki. Mükemmel. Şah çarpı G iki. Peki Fischer'in buradaki hamlesini tahmin edebilir misiniz? A altıdaki file bakın. D dört. Bir de piyon fedası. Mükemmel. At çarpı D dört. Fil B yedi şah. Şah F bire vezir D yedi hamlesinden sonra beyazlar oyunu terk etmiş. Peki neden terk etmiş? Vezir H üç isteklerini görüyorsunuz. Ancak daha önemlisi kale A D sekiz gelmek. Eğer şah G bir ile vezir H üç isteklerinden kaçarsa kale A D sekiz hamlesinden sonra bilgisayarın önerdiği varyant at F üç. Bu atın boşta kaldığını görüyoruz ancak kırışlardan sonra fil çarpı C üç var gördüğünüz gibi. At tutulursa bir kez daha basılır. At tekrar tutulursa fil F üç oyunu kazandırırdı. Kale fili isteyerek kaçılırsa pekala kale A D sekize eğer at tutulursa ne var? At D beş karesinin kontrolünü bırakarak gelir. At B beşten veya E ikiden D dörtteki atı tutarak gelirse vezir D beş. Şimdi at F dört G iki karesi tutulmalı. Vezir H bir şah, şah F iki, vezir çarpı H iki alınarak da oyuna devam edilebilir. Ancak güzel hamle kale çarpı D dört. Vezir alınırsa şimdi bir mükemmel hamle daha var. Fil D dört. İstese A birdeki kaleyi de H birdeki kaleyi de alabilir. Şimdi tehdit kale F iki ile şah çekmek. Burada bilgisayarın önerdiği hamle, çünkü beyazların eli kolu bağlı. Devamında boş bir hamleden sonra beyaz şahın acınası bir şekilde mat olduğunu görüyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.